Selam, ben Neji Hut. AMY grubundayım. Zaten biliyorsunuz.
Merhaba, ben AMY grubundayım. Adım Linda Lara. Ee, beni tanıyorsunuzdur diye umuyorum. Videomuzun konusunu da biliyorsunuz zaten. Buradan Amsilere selam gönderiyorum.
Selamlar, ben AMY grubundan Esso Hot.
Öncelikle burada düzeltmek istediğim ilk şey, bir de Emine yeniliyor mu? O kelimenin hiç hoşuma gitmedi. Bizi bilmeyebilirsin. Bu konuda araştırma yapabilirdin. Cover Idols'ten falan, AMY Official'dan falan araştırma yapabilirdin. Veya direkt AMY Official'a uğraşıp bize soru sorabilirdin.
Fandomumuza yeni girdim. Mighty kendisi hakkında bilgi verir misin? Bir de AMY ne yeniliyor mu? Öncelikle AMY yenilmiyor, yediriyor. Bizi sevmesen bile saygı duymak zorundasın.
Bir kere biz kaba değiliz ve Midnight'a da küfretmedik. Biz Midnight'la kardeş grubuz. Sanırım bunu Midnight fanları bilmiyor.
Bu arkadaş en azından kibar olmuş. Teşekkür ederiz kibar olduğun için. Isınamadıysan da bir şey olmaz.
Metni okumayacağım, görüyorsunuz zaten. Öncelikle ısınamaman çok normal. Ama yine de saygı duyduğun için teşekkür ederiz.
Isınamaman çok normal. Çünkü daha çıkış bile yapmadık ve bizi fazla tanımıyorsunuz. Ayrıca sen en azından birazcık bize saygı duymuşsun. Teşekkürler.
Hmm, acaba biz sana ne yaptık? Biz sana ne yaptık şimdi? Ben bunu çok merak ettim. Gerçekten.
<laughs> Neji'nin dediği gibi acaba biz sana ne yaptık? <laughs> Çok komiksin ya.
Neji ve Linda'nın dediği gibi biz sana ne yaptık cidden? <laughs> Bizi hala güldürüyorsunuz yani antiler.
Hiç ama hiç güleceğim yoktu biliyor musun? Güldürdüğün için çok çok teşekkür ederim. Kaba derken pardon. Aa, sırrımızı nereden öğrendin? Biz kabalık name aldık biliyor musun? <laughs>
Selam, ben AMY Antesi Mighty Funny Kabalar ve çok fazla küfür ediyor. <laughs> Çok komiksin kanka.
Antimiz olabilirsin ama en azından bize saygı duysaydın keşke.
Aynen bu şekilde güldüm.
Evet, videomuz bu kadardı. Şükür ya Rabbim, bitti ya. Neyse amsiler, sizleri çok seviyorum. Neji sizi koskocaman öper. Bay bay.
Görüşürüz amsiler. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Öptüm. Bay bay.
Benim için oldukça eğlenceli bir program oldu bu. Daha çok etkinliğimiz olması dileğiyle. Amsiler, bugün antilerimizi oldukça kudurttuğumuzu düşünüyorum. Hoşçakalın.